Merhaba ya arkadaşlar ya. Bugün bu Brawl Stars'ın yeni bölümünü çekiyoruz. Ücretsiz bir şeye gelmiş mi ya? Hemen bakayım. Ücretsiz on sekiz tane paya güzelmiş mi ya? Tamamdır. Başka? Ah, ücretsiz mega kutu gelmiş mi ya? Ve karakter çıkıyor içinde. Çok para çıktı mı ya? yüz yirmi tane para çıktı orada. Bir de buna yükseltme çıkıyor, tamam. Hah, bir de iki tane jeton katlayıcı. İyiymiş mi ya? Ama bedava yükseltebilirim. Yok mu ya, bedava değil ama. Aa! İndirime girmiş galiba bunun ikisi yükseltme. Yükselteyim. Yükselteyim mi ya? İndirime girdiyse hepsini yükselteyim. Tamamdır. Yükselttim mi ya hepsini? Haberlerde ne var? Tamamdır mi ya? Oynamaya başlayayım. Güzelmiş mi ya? Koşayım şimdi mi ya? Şöyle. <gasps> Kap kapaymış eymiş. Tamam artık. Kaç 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 kaç. Saklan. Saklanmayın da sonradan şey oluyor değil mi saklayınca da? Yani çok uzun sürüyor diye mi ya dün? Dünkü videoyu izli izliyorsanız bunu bilirsiniz. Eyvah. Reklam çıktı mı ya? Tamamdır. Dünkü videoyu izleyenler bilir mi ya? Öyle olmuştu. Bayağı uzun sürmüş. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kez saklandık diye orada sürekli demişler. Dur. Ne oldu? Hah, bir kez saklandık diye sürekli. Beklemedin. Bak gene aynısı oldu mu ya? Ne oluyor ya bugünlerde bu Brawl Stars? Ben bu sefer beklemedim ki abi. Mesela şurada bekledim ya. O normal. Mesela sadece bir yerde mi bekledim ya? Ya bu Brawl Stars bu modda mı bir şey oldu son zamanlarda? Ben tam anlamadım ki ya ben bunu ya. Ha, dün ne yapınca olmuştum ya? Çünkü hemen bunu şimdi şey yapmamız lazım ya. Hemen öldürmemiz lazım onu. Yazım hemen kazanırız mı ya? Ama abi takım iyi sayım diyor be. İşte böyle olması lazım ya, tamam. Ona çevirmemesi lazım şimdi hemen hemen. Böyle yapınca ne olmuş da hatırladığınız gibi mi ya? Dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın bari. Güzel bir video dünkü de mi ya? Hemen şöyle. Maç bitti, kazandık. Kazandık mı ya? Gördüğünüz gibi bu sefer yaptık mı ya böyle yapıp. Her neyse arkadaşlar, şimdilik bye bye mi ya?